Ya. Mbappe. Paulo Dybala. Kimmich. Ronaldo. Messi. Modric. Neymar. Ronaldo. Bir dakika. Şunları şöyle ayırayım. Ronaldo. Kroos. Kroos. Ya aklım karıştı ya. Kroos. Kane. Sadio Mane. Alessandro Bastoni. Rafael bak. 91 iyi bak. Hernandez. Hakimi. Video çektiğim için böyle yanlış yansıyor. Ronaldo. Benzema. Vinicius. Benzema. Camavinga. Rodrigo. Tersetekini ben Sterling'den çıkartmıştım ama gitti. Gnabry. Foden. Salah. Vlahovic. Ronaldo. Erling Haaland. Tonali. Nevzat Lemi'ye gitti o. Transfer beIN Sports'ta gözüktü. Griezmann. Balotelli. Aslında bu Süper Lig oyuncusu da FC diye yazmışlar. Sterling. Jorginho. Sterling. Oblak. Hiç sevmiyorum bu kaleciyi. Arkadaşımda bunun 89'luk hilesi var ama bende 90. Kostic. Ruben Dias. İbrahimovic. Bellingham. Ramos. Stoper olması çok iyi, çok iyi faul yapıyor. Kimmich. Bende 97'lisi var ama 89 CDM. İbrahimovic, Casemiro, Ruben Dias, Lionel Messi, Neymar Junior. 4 tane Ronaldo'm var. 3.97, 1.95 taneydi. 3.97'lisi var. 1.90'lısı var. 1.98'lisi var.
Kimle konuşuyorsun?
İşte ya Gündoğan, Laporte, Rafael, Verratti, Insigne, Ampeletio, iş okuyamıyorum, Koulibaly.